Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, Adana koşularına tekrar sizlerle beraberim. Evet, üç Şubat Cumartesi hafta sonuna da giriş yaptık. Adana koşularımız var. Adana'da dokuz koşulu bir programımız bizleri bekliyor. iki altılımız olacak. Tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Tabii ki yorumlara geçmeden önce videomun altında bulunan bir beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, e, biliyorsunuz yine hatırlatmak istiyorum. Bayağıdan beri hatırlatmadım sevgili dostlar. Desteklerinizi bekliyorum. Sizden istirhamım olacak. E, bizim iş yerimizin bir YouTube kanalı var. Yeni açılan bir YouTube kanalı. E, orada e, yani sergilediğimiz işleri falan sergilemeye çalışıyoruz. E, yavaş yavaş oraya da videoları atmaya çalışacağız. Tabii ki Bursa'da olan arkadaşlarımızı da iş yerimize bekliyoruz. Başka illerden gele, gelecek arkadaşlar için e, mekanımıza bekliyoruz sevgili dostlar. E, linkini hemen e, yorumların altında linkini bırakacağım sevgili dostlar. İş yerimizin e, yeni açtığımız YouTube kanalında e, o linke tıklayarak sadece abone olmanızı istirham ediyorum sevgili dostlar. Sadece abone olursanız bana yeterli olacak. Tekrar sizlerle e, bunu dile getirmek isterim. Birazcık geri planda kalıyor. Yani e, iş yerimizin kanalını birazcık ön plana çıkartmanızı istiyorum. E, yorum atarak da e, abone olarak da e, birazcık ön plana çıkartırsanız çok çok sevinirim. Sizlerden istirhamım bir tek bu olacak sevgili dostlar. Evet, yorumlara geçelim. E, bugün e, Antalya'da biliyorsunuz yorumları yaptık. Bizim e, dördüncü koşuda Altınoğlu safkanımızı biz banko tercih yaptık. Tek ciddi rakip var, o da üç nolu safkanımız demiştik. E, tabii ki duyum olarak, erken duyum e, alarak söylemiştim e, zaten. Hem onların söyledikleri safkanları hem de benim e, tuttuğum safkanları sizlerle buluşturacağım demiştik. E, ben banko olarak Altınoğlu safkanımızı tercih yaptım. E, ama orada rakibi üç nolu safkanımız geldi. E, maalesef kuponumuz beşte kaldı. E, bir arkadaşımıza bulmuş. E, kafada zaten ben e, bütün yorumları dile getiriyorum. İlk önceniz kendi safkanları, bizler de yorum yapmaya çalışıyoruz. Güvendiğin safkanı tek atacaksın arkadaşlar. E, bunu da e, dile getirdim. Zaten bazı arkadaşlar da var. Aa, bırak sağdan duymayı, herkesi yatırıyorsun bilmem ne falan. E, herhalde daha yeni izliyor arkadaşımız. E, bir şey diyemem. E, mesela Ekrem Aspirin arkadaşımıza buradan e, selamlarımı iletiyorum sevgili dostlar. O da sayın abim e, harikasın diye bir mesaj atmış. E, ben güvendim. Her zaman dile getiriyorsun. E, kafada beş nolu safkanımızı banko tercihlemiş. Sonra gerisini altı üç bizim bankomuzun yanına altı üç olarak geçmiş. E, altılıyı bulmuş. Güzel bir ikramiye verdi. beş bin küsür T L verdi. Yanlış hatırlamıyorsam. E, güle güle harcasın.
Sağlıklarda harcasın diyelim sevgili dostlar. Ee, yorumlara geçelim. Evet, Kocaeli yarışlarımız var. Onlar da, pardon, İzmir yarışlarımız var. Ee, o da devam ediyor. Zaten yedi plasede bir beş dedik, kafa atı geldi. dört kafa atımız ilk ayakta. İkinci ayakta beş nolu safkanımız yine kafa atımızdı. Yani bakalım e, kafa atlarımız gelerek devam ediyor. İnşallah e, burada güzel bir ikramiyeyle ayrılırız. Evet, birinci koşu saatlerimiz on dördü gösterdiğinde şartlı dört dört ve e, yukarı Arapların bin dört yüz metre kuma çıkacak yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Birinci altılı ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, burada e, ben kuponumda ilk tercih olarak sevgili dostlar yedi nolu Tumbul Çiçeği'ne başlayacağım. Yani her zaman e, beğendiğim bir safkan, her zaman ön tarafta tuttuğum bir safkan. Mehmet Akyavuz'la da çok çok iyi bir uyum içerisindeler. Ama bir türlü kendini fotoya atamıyor. Bugün de güzel bir grup aslında yakalamış. E, yani bu grupta tabii ki Demirbike'ye geçildi. Bir kere koştu Demirbike'yle, ona geçildi. Palas haliyle üç kere koştu. Üçünü de kendisini mağlup etmeye başardı. Geri kalan safkanlarla ilk defa start alacak. Ama geri kalan safkanlar da yani yabana atılacak safkanlar değil. Tabii ki yedi nolu Tumbul Çiçeği diyeceğim ben. İlk tercihimi ondan yana kullanacağım. yedi nolu safkanımız. İkinci atım altı nolu Herekli. O da Mehmet Nuri Sunkar'la iyi bir uyumdalar. on birde beş yaptılar. İyi koşacaktır. beş nolu Kılıç İbo kesinlikle ihmale gelmeyecek bir safkan. Sonradan üç nolu Rockstar ve de bir nolu Demirbike diyeceğiz. E, bu koşu için sevgili dostlar. Evet, yedi, altı, beş, üç ve bir şeklinde oluşan bir sıralamamız oldu altılı ganyanımızın ilk ayağında. Evet, geçelim ikinci koşumuza. İkinci koşumuz Maiden satış koşusu. dört yaşlı Araplar bin üç yüz metre kuma çıkıyor. sekiz safkanımız yer alacak. Birinci beşli ganyanımızda bu koşu itibariyle başlayacak. Evet, yani e, burada e, ben beş nolu safkanımızla başlayacağım e, sevgili dostlar. O da Ahmet Çelik'le start alacak. E, yani koşunun en şanslı ismi olarak e, görünüyor. Çünkü yaptığı koşular Adana'da gerçekten müthiş işlere imza attı. Üst üste ikincilikler, üçüncülükler sığdırdı. Ahmet Çelik'le dördüncü kez buluştu. Yarın meydana veda etmeye çok çok yakın gibi görünüyor. beş ilk tercihim, ikinci atım Altınoğlu Tamercan Mert Ali Solmaz eşliğinde. Bunu da mutlaka kuponumuza iliştireceğiz sevgili dostlar. Ee, yazmamak olmaz. Sonradan iki nolu Avşar Yiğit. Ee, son işi gayet başarılı buldum Adana'da bin dört yüzü e, yakın ara bir üçüncülük de e, elde etti. Muhammed Özdemir eşliğinde. O da piste çıkacak. Son koşusunda zaten kendisinde koştu. Ve son olarak da bir nolu safkanımızı bu koşuya iliştireceğiz sevgili dostlar. Evet, sıralamamız beş, altı, iki ve bir şeklinde oluştu. Ama beş çok çok ön planda. Dileyen arkadaşlar alternatif bir bankoda diyebiliriz.
Bu koşu için beş altı iki bir sıralama. Evet, geçelim üçüncü koşumuza. Üçüncü koşumuz Anadolu Spor Gazeteciler Derneği Adana Şubesi koşusu, bir kupa koşusu, kısa vade yedi, dişilere mahsus dört yaş Araplar bin dört yüz kum, sekiz safkanımızın e, mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ben e, yani baktığımız zaman koşuda gerçekten müthiş e, safkanlar var. E, mesela Torun Klas olsun, Kalbimdesin olsun, biliyorsunuz Kalbimdesin'i yeri geldi arka arkaya banko tercih yapmıştık sevgili dostlar. Yine <clears throat> koşunun ben e, en şanslı ismi olarak bir nolu Kalbimdesin'le başlayacağım. Yani kazanma yakın gibi görünüyor. Burada Torun, Torun Klas'ta üç kere koştu, ikisini geçti. E, Nirengi ile aynı şekilde, e, Nezengül'le aynı şekilde ama e, tabii ki burada e, Kalbimdesin, Akçaova, Göze Çarpan, Kıratun, bunlarla ilk defa Van Gölü Güzeli'yle ilk defa koşacak. Ama e, koşunun e, şanslı ismi olacaktır. Kalbimdesin. Benim ilk tercih edeceğim safkan olacak sevgili dostlar. Kalbimdesin. E, sonra tabii ki yedi nolu Torun Klas diyeceğiz. Bu iki safkanı ayrımsız kuponumuza yazacağız. Bunların en ufacık hatasını e, yani ikisinden biri en ufacık hatayı affetmez. Birbirlerini geçme e, başarısı gösterecekler. Zevkli bir mücadele. Burada bir tane isme ben dikkat çekeceğim sevgili dostlar. O da Mert Ali Solmaz eşliğinde. Dileyen arkadaşlar yazabilir. Abi evet, ben burada sürpriz bekleyeceğim. Kalbimdesin, Torun Klası yıkacak hangi safkan var derseniz dört nolu Kır Hatun'a, bakın dört nolu Kır Hatun'a ateş topu temsilcisi. Yani çok dikkat edelim sevgili dostlar. Eğer bu yarışı ya Kalbimdesin ya Torun Klası kazanamazsa burada Kır Hatun devreye girer. Çok çok dikkat. Ben bunu sizlere söyleyeyim. Dileyen arkadaşlar yazabilir. Dileyen arkadaşlar tabii bir nolu Kalbimdesin banko atabilir, Torun Klası atabilir veya buraya üç safkan dediğimiz safkanları yazabilir. Ben dört nolu safkanımızı bırakayım. Tercih size bırakacağım sevgili dostlar. Evet, bir yedi sanki kapalı gibi ama dört kesinlikle ihmal edilmeyecek. Ben kendi kuponumda işaretleyeceğim dört nolu Kır Hatun'u. Evet, geçelim dördüncü koşumuza. Handikap on dört, dişiler aması dört ve yukarı İngilizler iki bin yüz metre kum, yedi safkanımız yer alıyor. İkinci altılı ganyanımız da bu koşu itibariyle başlayacak. Evet, e, burada yarın e, yani iyi koşmasını beklerim. E, safkanlar tabii ki mevcut. Onlar kimler? İlk tercihimiz son koşusunu kazanarak e, bir moral bulan Adana'da handikap on dörde iki bin yüzü kazandı. E, Mehmet Salih Çelik eşliğinde. Bu aralar gerçekten yani Çelikler çok formlu arkadaşlar. Mehmet Salih Çelik, Ahmet Çelik, Müslüm Çelik gerçekten müthiş işlere imza atıyorlar. Her gittiği yerde iki üç yarış alıyorlar. Mesela Adana, e, Antalya'da da bunu kanıtladılar. Yarın da bakalım e, yani kendi şeylere, e, illere, yani Adana'da gerçekten e, çok öndeler Çelikler. E, yani diyeceğim o ki beş nolu e, Baby Days herhalde öyle okunuyor. E, yarın banko tercih yapılacak bir e, kaliteye sahip bir safkan ama ben e, bunu beş nolu safkanımız önceliğimiz olacak. Burada e, Mert Ali Solmaz eşliğinde enteresan bir safkan olacağını düşündüğüm, yarın geri planda kalabilir. yedi nolu safkanımıza dikkat diyeceğim. Ve de iki nolu safkanımız e, Fesi Çetinbaş'ta zaten beş nolu safkanımızı kazandı. O koştu hemen arkasında güzel bir ikincilik elde etmişti. Yarın rövanşı alabilir. Dikkat. beş, yedi ve iki benim tuttuğum burada üç safkan olacak. İkinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, geçelim beşinci koşu Maiden satış koşusu. dört yaşlı Araplar bin üç yüz kum sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, e, burada da baktığımız zaman yani e, çok enteresan safkanlar e, önümüze çıkıyor. E, tabii ki burada ilk tercihim benim e, beş nolu Kral ve Ben yaptığı son son iki koşusunu anlam veremediğim bir koşu çıkarttı. Adana'da tam formu yakalamışken Antalya'ya gitti geldi, Adana'ya geldi. bin dört yüzde çok iyi bir başarılı bir performans sergiledi. Sonra arka arkaya e, bir beşincilik bir yedincilikle ayrıldı. E, ben önemsemediğim koşular diyeceğim. beş nolu Kral ve Ben'i sizlere ilk tercih olarak önereceğim. İkinci atımızda üç nolu Çetin Tay. Bu safkanda potansiyel var ama bir türlü kendini yani e, ne derler zarını kırıp ortaya çıkamıyor. Yarın bunu gösterebilir bizlere. Fatih Sultan Mehmet Sansar eşliğinde dikkat diyeceğimiz bir safkan. Sonradan bir nolu safkanımız e, Akbaşakoğlu Mehmet Akyavuz'da ve de iki nolu safkanımızda bu koşuya tabii ki iliştireceğiz sevgili dostlar. Kaliteli bir isim mutlaka yazmamız doğru olacaktır bu koşuda. Ve de burada da yine bir bomba ismimiz olacak. O da sekiz nolu Lulu. Buna da dikkat diyebiliriz sevgili dostlar. Evet, sıralamamız nasıl oluşacak? beş, üç, bir, iki ve sekiz şeklinde oluştu beşinci koşudaki sıralamamız.
Evet, geçelim altıncı koşu grup iki. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum dörtlü ganyanımız başlayacak. beş safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada e, yani grup ikide baktığımız zaman gerçekten e, iyi safkanların bir arada olduğu bir koşu. Yani diyeceksin abi yani burada e, gözümüzü kapatıp hangi safkanı tek atalım? E, ben zaten e, bir tanesini ayırdım burada. O da yaptığı son e, koşusunu Adana'da açık üçte bin dört yüzde e, burada kaybettiği Müslüm Çelik'le e, start alıp kazandı. E, bir nolu safkanımızın hemen arkasında bir ikincilik elde etti. Geri kalan safkanları zaten fark atmıştı. Vedat Abiş eşliğinde piste çıkmıştı. Şimdi Ayhan Kurşun'u ben üstünde görüyorum. Hem bir İngiliz safkanı. Yarın benim net banko ismim olacaktır. E, Ayhan Kurşun'la e, baktığım zaman hem çalışmalarını gayet başarılı buldum. İyi çalışmalarla e, bu koşuya hazırlanmış sevgili dostlar. Yani burada ben e, Ayhan Kurşun'la banko olarak tercih yapacağım. Zaten Ayhan Kurşun'la bir kere kendisi de çalışmış. Sonra e, Zeki Özyiğit'e teslim edilmiş. O da güzel bir golop yaptırmış. Yani dört nolu safkanımızı ben yarın kendisini tek başına bırakacağım. E, banko ismim olacak. Her iki altılıyı da bağlayan bir koşuda dört bankomdur. Evet, e, yani bunu rakip olarak görünen iki tane de formda isim var. Onlar kimler? E, bir ve iki nolu safkanlar ikili için e, değerlendirebilirsiniz bu koşuda ama pek ikilisi de para verecek gibi durmuyor. Ben Ayhan Kurşun'la dört nolu safkanımız benim yarın banko ismimdir. Evet, geçelim yedinci koşumuza. yedinci koşumuz Misaki Milli Koşusu Grup üç. dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kuma çıkıyor. sekiz safkanımız yer alacak bu koşuda. Gerçekten güzel koşular bizleri bekliyor yarın Adana'da. Evet, burada ilk tercihimiz bir nolu Canım Kardeşim yaptığı iki koşusunda da Adana'da Grup üç bin dört yüzü kazanma başarısı gösterdi. Hetbe, Gölalan, Pişmana, Tunç'ta, Zafer Meydanı, yani hatta iki üç boyla geç çıktı Ercan Çankaya'yla iyi sonucu imza attı. Koşuyu kazandı, sürprizlere imza atmıştı. Son koşusunda yine kısa vade sekizde iki binde koştu bu sefer. Mesafe uzadı. Yine Pişmana, Gölalan vardı. Onları da yine mağlup etmesini bilmişti. Hatta Soyder'e de o gün için çok sürdürerek favoriydi. Maalesef e, koşuda yedincilikle ayrıldı. Herhalde bir sıkıntı oldu kendisinde. Yani burada bir nolu canım kardeşim Ercan Çankaya'yla benim ilk tercihim olacak. İkinci atım üç nolu Hetbe Hişman Çizik'le diyeceğiz. Yaptığı son iki koşusunu Adana'da bin dört yüz kısa vade altıyı kazandı. Kısa vadeli bin dört yüz yine kazandı. Bu mesafeler gerçekten çok çok iyi koşuyor. Ee, ikinci tercihimiz üç nolu Hetbe. Sonradan e, dört nolu Kumbey Ayhan Kurşun eşliğinde piste çıkacak. Bu üç safkan yeterli olacağını düşünüyorum bu koşu için. bir, üç ve dört benim sıralamam bu şekilde oluşacak.
Evet, geçelim sekizinci koşumuza. Şartlı beş, dört ve Kore İngilizler bin dokuz yüz kum altı safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz sekizinci koşuda. Evet, burada da sanki iki safkan bu gruptan ayrılmış gibi görünüyor. Ee, ama bir safkan daha iliştireceğim. Buraya üç safkanla geçme planlıyorum. Onlar kimler? Tabii ki iki nolu Jonah Hex diyeceğiz Ahmet Çelik'le. Yani koşuyu kazanma bir, e, bir iki adım daha yakın görüyorum. Tabii ki bir nolu Espinoza, Ercan Çank, Ercan Çankaya ile altıda dokuz yaptılar. Müthiş işlere imza atıyor. Son Adana işinde kısa vade altı bin dokuz yüzü e, yine kazanmasını bilmişti. O gün için gerçekten çok geri planı. Javinger mesela çok önde tutuluyordu. Bizim bankomuz ayan kurşunu ama maalesef bizi de e, yanılttı. Espinoza o gün için ben buradayım dedi. Gerçekten müthiş e, işe imza attı. Koşuyu kazanmasını bilmişti Espinoza. Yine e, iki nolu Jonah Hex'in ciddi rakibi olacaktır. İkinci tercihe bir nolu Espinoza diyeceğiz sevgili dostlar. E, burada da son olarak da son koşusunu kazanan bir safkanımız var. Adana'da handikap on yediyi kazandı. Müslüm Çelik eşliğinde piste çıkıp kazanmış. Şimdi Özcan Yıldırım'a teslim edildi. O da beş nolu safkanımızda bu koşuda göz ardı etmeyeceğiz. iki bir ve beş şeklinde oluşacak bu koşudaki sıralamam sevgili dostlar. Evet, geçelim son koşumuza. Altılı ganyanımızın son ayağı dokuzuncu koşu. Handikap on dört, dişilere mahsus dört ve Kore Araplar iki bin metre kum on safkanımız yer alacak bu koşuda. Ben bu koşuda gerçekten e, sürpriz bekliyorum. Denk bir mücadele sevgili. Sıralamam şu şekilde. İlk tercihimiz yedi nolu Melike Nur, Müslüm Çelik'le. Yani bakmayın son koşusu dokuzuncu ayrıldığına. Yani burada bu kısrak koşusunda yedi nolu Melike Nur benim bir iki adım önde tutuyorum. İkinci atımda bir nolu Sabah Erciş Güzeli Hişman Çizik'le altmış üç kiloyla start alacak. Mesafe uzun. Şanlıurfa'da zaten kazanarak geliyor. Ferit Yardımcı'yla start almıştı. altmış kiloyla start almıştı. Ee, yani Adana'da iki yarışı var ondan önce. Birinin derecesi, birini beşinci. Şanlıurfa'da yine kazandı e, koşu var bin dört yüzde. Erciş Güzeli'nden bir sürpriz bekliyorum ben. İkinci tercihim. Sonra Altınoğlu Demir Kızım Abdullah Çankaya eşliğinde. sekiz nolu Cihan'ın Gülü. dört nolu Sahracan. beş nolu Gupsezen. Mutlaka değerlendireceğiz bu safkanları sevgili dostlar. Sonradan da üç nolu Tuğba Tay diyeceğiz bu koşu için. Gerçekten burada sürpriz beklememiz doğru olacaktır. İkinci altılı ganyanımızın tevzisini belirleyecek bir koşu olarak görüyorum. yedi bir altı sekiz dört beş üç şeklinde oluşan bir sıralamam oldu. Evet, Bursa'dan aktaracağım Adana şablonum buydu. Tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.